Bugün Kosova'da, Kosova'nın başkenti Priştine'deyiz. Balkan Stratejik Araştırma Merkezi kısa adı BASAM ve Kosova Ticaret Odası ile birlikte ortak yapmış olduğumuz Türkiye-Kosova İş Adamları Buluşması'nı gerçekleştiriyoruz. Ve bugün burada çok değerli konuklarımız var. Çok değerli insanlar bir araya geldiler. Birazdan da B2B görüşmelerimiz olacak. Demin konuşmamda da belirttiğim gibi çok konuşmak değil, iş yapmak için buradayız. Mümkün olduğu kadar doğru insanları buluşturmak için buradayız. Ve bu buluşmanın sonunda da inşallah sonucunda ihracatı arttırmak, ticareti arttırmak için buradayız. Tabii bunların hepsinin başında Kosova bizim için çok önemli, bunu belirtmemiz gerekiyor. Çünkü Kosova'nın bizim için hem maddi hem manevi olarak değeri fazla. Türkiye ile Kosova arasında stratejik bir anlaşma da yapıldı. Birçok ekonomik avantajları olduğunu belirtmemiz lazım ama bunun dışında da Kosova'nın Amerika'ya ve Avrupa'ya kotasız mal vermek ve vergisiz mal vermek gibi dış ticarette imkanları olduğunu da belirtmemiz lazım. Kosova bu bakımdan çok cennet bir ülke. Yani ekonomik olarak cennet bir ülke. Balkanların merkezi ama onun dışında da Amerika ile ve Avrupa ile çok sıkı bağları olan, avantajları olan bir ülke. Herkesi Kosova'ya yatırım yapmaya bekliyoruz. Bunun yanı sıra biz burada çok önemli misyon da üstlendik. Kosova'nın kardeş, dost ve kardeş ülke Kosova'nın bir takım sorunları konusunda da yardımcı olacağız. Bunların en büyük sorun gençlerin, Kosova gençlerinin yurt dışına gitmesi, kaçmaları, gitmeleri çok önemli bir problem. Çünkü birçok Kosovalı genç Kosova'da istihdam oluşturamadığı için, istihdam olmadığı için, iş bulamadıkları için yurt dışına Avrupa'ya gidiyorlar. Ve bu önemli bir sorun. Kosova'nın neredeyse üçte biri, gençlerin üçte biri yurt dışında, Avrupa'da, Almanya'da, İsviçre'de. İnşallah bu toplantılar iş dünyasının artmasını, istihdamı da arttıracaktır. Bu vesileyle gençlerin de Kosova'da kalmasını istiyoruz. Tabii bunların dışında biz burada bir organize sanayi bölgesi kurulması konusunda da çalışmalarımız olacak. Ben biraz önce konuşmamda da belirttim. Biz iş adamlarını getirdik. İş adamları burada geldiler, görüşüyorlar ama bundan sonra Kosova hükümetine, devletine de iş düşüyor. Onlar da kapılarını açmaları lazım, kolaylık sağlamaları lazım ve burada bu iş adamlarına iş vermeleri gerekiyor. İş yapılması konusunda da imkan vermeleri gerekiyor. Biz gerekeni yaptık, buluşturduk. Bundan sonra artık inşallah Sayın Büyükelçimiz dediği gibi şeker, un hepsi tamam. Artık helvayı yapmamız lazım. Bu helvayı yaparken de Kosova'nın da mutlaka bu helvada önemli bir harç yapması lazım, koşturması gerekiyor. Biz burada bunları yaparken iş adamlarımızı buraya getirdik ve görüştürüyoruz. İnşallah birazdan B2B görüşmelerinde de sonuç alınacak. Ama burada olmayan iş adamlarının da bundan sonraki görüşmelerde bize ulaşıp bizimle irtibata geçerlerse yardımcı olmaya hazır olduğumuzu bir kez daha belirtmek istiyoruz. Çünkü tekrar ediyorum, Kosova çok önemli bir bölge, çok stratejik bir bölge. Hem ticari olarak bütün Balkanlara uzanabiliyorsunuz, Avrupa'ya uzanabiliyorsunuz. Ama diğer taraftan da manevi yönden de Kosova çok önemli. Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'mızı yazan Mehmet Akif Ersoy'un babasının olduğu yer, Türk İstiklal Marşı'nın yazarı. Aynı zamanda ilk Türkçe sözlüğü yazan Şemsettin Sami'nin de ülkesi ve 1389'da fethettiğimiz Kosova'da Sultan Murat'ın da burada türbesi var. Bizim için son derece önemli ve güzel bir yer.
Bu bakımdan da bizim buraya bir ahde vefa borcumuz da var iş yapma konusunda. Hep beraber bunları yapacağız. Medyasıyla, iş adamlarıyla, derneklerimizle buradayız. İnşallah bu forumun, bu toplantının hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Sonucunda yarın yine Prizren'de görüşmelerimiz olacak Prizren Esnaf Derneği ile. Ondan sonra yine KIESA dediğimiz Kosova'nın yatırım ajansıyla da görüşmelerimiz olacak. Velhasıl biz gerekli doğru insanlarla buluşmalar yaptık, yapıyoruz. Artık bundan sonra sonuçta ihracat yapmak, ticaret yapmak kalıyor. Onu da bekleyeceğiz, göreceğiz inşallah. Çok teşekkür ederim. Buradan Kosova'dan bütün Kosovalılara ve Türkiye'ye selam olsun.